Ladies and gentlemen, Ali Ersin Varol. Ali Ersin Varol. İsmail, Bay İsmail. İsmail bir tuhaf adamdır, 3 kuruş için hesap sorandır, uyanık geçinir ama yalandır, tüm barbarları cebinde olandır. Liseyi 6 senede bitirdi, cin gibi çocuk bizim İsmail. Neden bu kadar acele etmiş, aklını seveyim lan İsmail, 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 İsmail. İsmail, sek sek sekerek İsmail, İsmail, rastlık çekerek İsmail, İsmail, adresim aynı İsmail, İsmail, meyline yavrum meyline, kel başa şimşir tarak, bu ayakları artık bırak, ne işin var ki diskoryumda, yanında bir kız sarımtırak, ayranın yok içmeye, ayranı girsin çeşmede. Buna perdez, what is this? Aman İsmail, Kensasis, bir psikopattır İsmail, buna elaynik de dahil, kızma amcası da çok cahil. İsmail, İsmail, odalarda ışıksızım İsmail, peşindeyim İsmail. Tut ki karnım acıktı seni yedim İsmail. İsmail, sen benden deli, ben senden deli İsmail. Kırdığım potlar beni açtı, bak yalnızsın herkes kaçtı. İsmail de buna şaştı. Aklını seveyim lan İsmail, lan İsmail atlı mısın? Yavrum Bağdatlı mısın? Herkes zeka yaşını sorar, lan sen bu kadar tatlısın. Ulan İsmail, yalan İsmail, filan İsmail, falan İsmail, İsmail. İsmail, sek sek sekerek İsmail. İsmail, yastık çekerek İsmail. İsmail. Tut ki karnım acıktı seni yedim İsmail. İsmail, sen benden deli, ben senden deli. İsmail, çılgın çocuk İsmail. Bizim eve gitti İsmail. Yine bekliyor İsmail. Tuttu fırıncı seyrediyor. Lan tatlı mısın? Lan sen Bağdatlı mısın? Herkes zeka yaşını sorar. Sen bu kadar tatlı mısın? Ulan İsmail, ulan İsmail, yalan İsmail, yalan İsmail, yalan İsmail, İsmail. Rastlık çekerek İsmail, İsmail. Sek sek çekerek İsmail, İsmail. Rastlık çekerek İsmail, İsmail.
Washington'da bulunmuştuk. Nurtepe'de de, Mecidiyenköy'de de Topkapı, geç Topkapı, bir iki İsmail. İsmail. O Şaban'ı buldunuz mu? Şaban'ı bana getirin. Ondan alacağım var. Buyur patron, beni istemişsin. Senin ananı avradını. Demek ki bunun canı böyle şeyler istiyormuş canım. İsmail. İsmail. Sen benden deli, ben senden deli İsmail.